Ya Egemen ne olur yeter artık ya.
Çıkın dışarı. Çıkın. En kıymetli şeyi elimden aldın dediğin Selin dedim.
Evet. Selin'di. Sen görmeden tanıdım ben onu. Senden önce sevdim. Sen gelip benden çaldın onu. Seviyorum lan. Üstelik karşılıksız da değil. Sen abinin peşinde koşarken ben Selin'leydim. Bir gün beni sevebileceğini söyledi. Hem de gözlerimin içine bakarak.
Ne diyorsun lan sen?
Hocam yetişin, kavga ediyorlar. Hocam Egemen'le Ufuk yine ya.
Açın kapıyı. Egemen! Ufuk! Açın diyorum.
Lan oğlum açsana kapıyı.
Açın kapıyı. Egemen! Ufuk!
Ne oluyor, ne bu gürültü?
Hocam iyi ki geldiniz. Egemen'le Ufuk içeride öldürecekler birbirlerini.
Nasıl? Ufuk, Egemen açın şu kapıyı. Açın kapıyı dedim. Çekil. Ayrılın! Ayrılın! Ayrılın diyorum! Ne yapıyorsunuz siz?
Sen karışma hoca.
Kendinize gelin. Burası okul, ben de öğretmenim.
Şu hale bak. Ne hale getirmişsiniz kütüphaneyi? Okul mu cephe mi belli değil.
Ne alıp veremediğiniz var yine?
Seni ilgilendirmez hoca.
İlgilendirir. Benim yapmaya çalıştığımı, arkadaşlarınızın emek verdiklerini yıkıyorsanız ilgilendirir.
Evet tamam. Arkadaşlarımdan özür dilerim. Ama burası Dersaadet Hoca. Burada evler yıkılır, yuvalar yıkılır, hayaller yıkılır, umutlar yıkılır, güven yıkılır. Her şey yıkılır. Ya böyle kabul edeceksin ya da gideceksin. Ya aga söylesene ne oldu? Niye daldınız birbirinize?
Ya bize niye haber vermiyorsun babacığım? Bize niye haber vermiyorsun ya?
Ya aga kumpasa mı getirdiler? Söylesene.
Ne oldu oğlum, anlatsana ya.
Saldırdı değil mi o ayı?
Toplanıp indirelim lavuğu.
Hiçbir şey yapmayacağız. İlk defa her şey istediğim gibi gidiyor.
Ceyda, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacaklarımız dün gece bitti Selin.
Ceyda lütfen.
Selin!
Aşkım ne oldu, ne bu halin?
Sana bir kere soracağım. Ufuk'a bir gün seni sevebilirim dedin mi?
Egemen ben...
Dedin mi demedin mi?
Dedi. Bana anlattıklarını Egemen'e de anlatsana. Tabii yüzün tutarsa.
Konuş Selin!
Egemen...
Yeter artık Selin, bir şey söyle. Neden bahsediyor Ceyda? Konuşsana!
Dedim evet. Ama lütfen bir dinle. Öyle söylemek zorundaydım. Ufuk'un hayatını kurtarmak için. Ama...
Ama ne? Ne kurtarmasından bahsediyorsun? Onu kurtarırken beni yaktın Selin. Bizi yaktın. Yine yanlış anladın diyeceksin değil mi? Ama ben yanlış anlamıyorum Selin. Sen yanlış yapıyorsun.
Neden yaptın bunu?
Başkasından duymasın ben söyleyeceğim demiyor muydun? Al işte söyledin.
Kızlar, hadi kantine inelim, sakinleşirsiniz biraz.
Bir dakika Şule. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Açık konuşsana kızım.
Ne oldu prenses? İşler karışınca dersaadetli gibi konuşmaya başladın.
Ay kızlar neler söylüyorsunuz siz ya? Ay ne kadar ayıp.
Ona söyle. Arkadaşın ayıp algısı biraz farklı çalışıyor.
Ceyda, kendine gel.
Asıl sen kendine gel. İnsanların duyguları senin oyuncağın değil. Baban şımartıp şımartıp seni salmış üstümüze. Biz insan değiliz ya. Küçük hanım duygularımızla oynasın, eğlensin azıcık. Yok öyle dava.
Oğlum bak söylüyorum. Selin'le bu gevşeğin olayı bitmiştir. Yazın bir yere.
Ya dua edelim de kıza bir şey yapmasın ya. Bu ayı olayı bu sinirle gider saldırır kıza.
Aklı varsa öyle bir şey yapmaz.
Onu bu sefer gömerim.
Ufuk, Selin geliyor kanka.
Tamam kaybol siz. Selin. Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Bir de soruyor musun hala? Çek şu elini.
Selin.
Senin yüzünden bu hayatta beni mutlu eden tek şeyi kaybettim. Mutlu musun şimdi?
Egemen'le konuştunuz değil mi? Bir şey mi yaptı sana?
O hiçbir şey yapmadı Ufuk. Sen yaptın.
Ya Ufuk, çok üzerine gitme istersen. Kafasını dinlesin biraz.
Ne oldu? Niye ağladı?
Egemen'le tartıştılar.
Selin sana bir şey söylemiş galiba. E, Egemen de duyunca deliye döndü tabii. Bence bu sefer kesin bitti. Ayrıldılar.
Aga, bak bir şey söyleyeceğim ama kızma. Oğlum Selin öyle bir şey söylememiştir lan. Keşke tam olarak dinleseydin kızı.
Söylemiş işte oğlum. İtiraf etti. Siz de duydunuz. Neyini dinleyeceğim ben onun?
Uğur. Sülo. Siz bir gidin de konuşun kızla. Bu halde eve falan gitmesin.
Oturun oturduğunuz yerde.
Gidelim mi kalalım mı?
Kimse bir yere gitmeyecek.
Aga bak acele kararlar veriyorsun. Bir sakin ol. Gitsinler bir konuşsunlar kızla, yatıştırsınlar.
Ben konuşacağım konuştum. Bitti artık. Selin falan yok. Bitti.
Ya oğlum ne oluyor ya? Biz niye toplandık yine burada?
K M S S yüzünden.
O ne lan?
Oğlum klasik Mahir Soysal sendromu. Adam doğru yola ders işlemiyor ki. Yok fuar mağar. Gene bulmuştur bir şey.
Öyle diyorsun kanka.
Evet! Yavaş! Sessiz ol! Mübarek!
Müdür bey, anlayışınız için teşekkür ederim.
Sorunu bu şekilde çözebileceksek ne âlâ. Ben de merakla sizi bekliyorum. Yakından görmek için geldim.
Hacı, Dersaadet Lisesi öğrencileri okuldan atıyormuş. Tarihe geçiyoruz sonunda.
Allah'tan Celil Hoca izinli ha. Yoksa harbiden okuldan atılıyoruz derdim.
Sessiz olun. Kendi aranızda konuşmayın.
Nizam sağlandı hocam. Sizi dinliyoruz.
Sağ olun hocam. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinizi derslerinizden alıkoyduğum için özür dilerim.
Gene bekleriz hoca.
Hop! Bugün okulda yaşananları duymuşsunuzdur. Bazı arkadaşlarınız okul için, yani sizin için yapılan bir odayı darmadağın ettiler. Kullanılamayacak hale getirdiler.
Mahir Hoca son derece haklı çocuklar. Sonra sizin pisliğinizi ben temizlemek zorunda kalıyorum.
Niyazi.
Kusura kalmayın hocam, dalmışsın.
Hobi odasının kapatılıp kapatılmaması ile ilgili karar sizin isteğinize bağlı. Sorum şu. Okul kuralları çerçevesinde özgürce kullanabileceğiniz bu odanın kapatılmasını mı istersiniz? Yoksa Ufuk ve Egemen'in kendi kişisel meseleleri için kırıp döktükleri bu odayı eski haline getirmelerini mi? Karar sizin.
Eğer yapabilirim diyorsan.
Bir şey söyleyin arkadaşlar. Oda kapansın mı, eski haline mi getirilsin? Hangisi?
Boşuna uğraşıyoruz Mahir Hocam. Çocukların ne söyleyeceği belli. O da olduğu gibi kalsın. Müsaade ederseniz biz de yavaş yavaş derse geçelim. Hadi çocuklar, hadi sınıfa.
Bir dakika.
Derse.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu odaya yemek verdik biz.
Hadi aslanım benim.
Ali! Ne yapıyorsun oğlum? İndirsene elini. Ulan rapçi babuş ne yapıyorsun sen?
Birader hiç kusura bakmayın, başka yerde çalışamıyoruz. Ahşap köşkte takılalım dediğimizde izin vermediniz, hatırlatırım. Bu okulda kendimi iyi hissettiğim tek yer orası hocam. Hobi odasını seviyorum. Bilirsiniz.
Teneffüsteyken o odaya gidip kitap okudum hocam. Hangi inek lan o?
Resim hocamızla konuşmuştuk. Şovare getirip o odada resim çizecektik hocam.
Çekinmenize gerek yok arkadaşlar. Tıpkı hobi odasında olduğunuz gibi bu kararı vermekte de özgürsünüz. Oda kapatılmasın diyenler elini kaldırsın lütfen.
Hocam bir tek bizim okulumuzda vardı hobi odası. Hem bütün arkadaşlarımıza bahsetmiştik.
Dersaadet'te bana ait olan tek yer o oda hocam.
Duvardaki grafitiye iki saat harcamıştım hocam.
Biz yapmıştık o odayı hocam. Küçüktü ama bizimdi.
Ufuk, Egemen. Buraya gelir misiniz lütfen?
Evet. Görüyorsunuz. Arkadaşlarınız odalarını geri istiyorlar. Ya Egemen, burada hayaller, umutlar yıkılır demiştin hani. Madem öyle, önce arkadaşlarınızın yıkılan hayallerini onarmakla işe başlayacaksınız. Müdür bey, müsaade ederseniz Ufuk ve Egemen bugün derslerinden muaf olsunlar. Malum, hobi odasını düzenleyecekler.
Benim için bir sakıncası yok. Yine birbirlerine girmesinler de.
Evet arkadaşlar. Dersaadet Lisesi'nin hakkınızda uygun gördüğü ceza bu. Fakat müdür bey duydunuz. Birbirinize zarar verirseniz ya da hobi odasını düzenlemeden okuldan çıkarsanız o zaman cezanıza disiplin kurulu karar verir.
Adamlara bak ya. Anında satışı koydular aga. Ama ben onları işleri düştüğü zaman göreceğim.
O Ali ile Furkan'a nasıl ayar oldum var ya. Prova yapacaklarmış. Taverna mı lan burası?
Adamlar haklı. O da onların. Biz de yıktığımız gibi tekrar yapacağız.
Ha, Ufuk'la el ele. Ben de çok meraklı değilim agayla saatlerce takılmaya.
Ya yine saldırırsa lavuk?
Yemez. Cesaret edemez artık.
Sen yine çok güvenme aga. Dikkatli ol.
Asıl o dikkatli olsun. Artık rüzgar benden yana.
Arkadaşlar. Egemen, Ufuk. Cezanız başlayalı çok oldu. Bir an önce çalışmaya koyulsanız iyi edersiniz. Yapmak, yıkmaktan uzun sürer ya.
Bizi bu şekilde bezdirebileceğini mi sanıyorsun hoca?
Hiç öyle bir şey düşünmedim.
Ha bu arada sen istedin diye değil, arkadaşlarımız istedi diye buraya topluyoruz. Bunu da aklından çıkarma.
Aynen.
Vay harika. Bana karşı bile olsa ikinizin aynı fikirde olması çok güzel. Ceza amacına ulaşmaya başladı demek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.